Hayatımızda herkes gelip geçer. Ama iki insan vardır ki onların yeri asla dolmaz. Anne ve baba. Biz küçükken adımızı ilk onlar söyledi. Acıktığımızda ilk onlar koştu. Geceleri uykusuz kalan ilk onlar oldu. Bugün sizlerle anne ve babaya sevgi ve saygının İslam'daki yerini ayetler, hadisler ve ibretli kıssalarla birlikte konuşacağız. Belki bu video bir kalbe dokunur. Belki bir evlada düşünme fırsatı verir. Belki de bir anne babanın duası olur. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de anne babaya nasıl davranmamız gerektiğini çok açık bir şekilde bize bildirir. Rabbin yalnızca kendisine ibadet etmenizi ve anne babaya iyilik etmenizi emretti. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlanırsa onlara öf bile deme. Onları azarlama. Onlara güzel söz söyle. Bu ayete dikkat edin. Allah kendisine ibadet emriyle anne babaya iyiliği yan yana zikrediyor. Öf bile deme diyor. Yani sadece vurmak, kırmak değil. Bir iç çekiş, bir yüz buruşturma bile uygun görülmüyor. Çünkü anne baba yaşlandığında bizim çocukken muhtaç olduğumuz gibi onlar da bize muhtaç olur. Kur'an'dan sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anne baba hakkında ne buyurmuş? Gelin ona bakalım. Allah'ın rızası anne babanın rızasındadır. Bu hadis bize çok net bir ölçü veriyor. Anne baba memnunsa Allah'ın rızasına giden yol açıktır. Ama anne baba kırgınsa orada durup düşünmek gerekir. Bazen insan ben haklıyım der. Ama İslam bize şunu öğretir. Haklı olmak her zaman kalp kırmayı meşru kılmaz. Bir başka hadisinde Peygamber Efendimiz şöyle buyurur. Cennet annelerin ayakları altındadır. Bu söz annenin değerini anlatmaya yeter. Bu sözlerin hayata nasıl yansıdığını gösteren çok ibretlik bir kıssa vardır. Gelin birlikte dinleyelim.
Genç bir adam annesini sırtında taşıyarak hacca götürür. Tavaf ettirir. Sıcağı aldırmaz, yorulduğunu söylemez. Sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gelir ve sorar. Ey Resulallah, annemin hakkını ödedim mi? Peygamber Efendimiz şöyle cevap verir. Hayır, annenin doğum sancılarından bir tanesinin bile hakkını ödemedin. Bu kıssa bize şunu öğretir. Anne babanın hakkı ödenmez. Anne babanın rızasına ancak hizmetle, sabırla ve dua ile yaklaşılır. Bazen anne babamız bizi anlamıyor gibi gelir. Bazen kırıcı olabilirler. Ama şunu unutmayalım. Onlar bizim çocukluğumuzu gördü. Biz onların yaşlılığını görüyoruz. Bir gün sesleri kısılacak. Bir gün sofradaki yerleri boş kalacak. İşte o gün keşke biraz daha sabretseydim dememek için bugün dikkatli olalım. Eğer annen ya da baban hayatta ise büyük bir nimettir. Bir mesaj at. Bir halini sor, bir gönlünü al. Eğer vefat ettiyse onlar için dua et. Çünkü evladın duası anne babanın amel defterini kapatmaz. Bu video kalbine dokunduysa beğenmeyi unutma. Bu tarz ayet, hadis ve kıssa videoları için kanala abone olabilirsin. Allah'a emanet olun.